Bakalım ABD borsalarında da Dow Jones %0.06 yukarıda, S&P 500'deki %0.92 düzeyinde, ise %0.74 civarında.
Oh dostum, sonunda otele geldim. Çok da kötü görünmüyor.
ABD tahvillerine dönüyoruz şimdi.
Yağmur yağmaya başlamadan içeri girsem iyi olacak.
10 yıllıkla 5 yıllık tahvilin getirisinde yön yukarı, 4.10'da tam olarak ABD 10 yıllık 2.57'de ama 2 yıllık tahvilin getirisinde bir miktar geri çekilme var.
Aa dostum.
3.50.
Olamaz. Resepsiyoncu uyuyor. Onu uyandırmanın bir yolunu bulmam lazım. Dostum bu da ne? Burada bir kapı var.
4.20'ler civarında %0.27'lik bir düşüş var.
Aa,
Gram altındaki kayıp %0.21 oldu.
hangisini kullansam? Bunu mu, bunu mu, bunu mu? Bence bunu kullanalım.
5768 dolardan geçiyor işlemler. Bitcoin'de %3'ün üzerine ulaştı.
Hadi bakalım. Dostum resepsiyoncu, üzgünüm, uykunu bölmek zorundayım.
89 dolar kadar biraz daha güçlendi.
Ah!
Brent petrolle ABD tipi ham petrolde ise geçtiğini söyleyebiliriz.
Oh merhaba, otelime hoş geldin. Bir saniyeliğine bana saldıracağını düşündüm.
%0.70'lik bir geri çekilme Brent 62,5 doların taşıyor bizi.
Ne diyorsun ki?
ABD tipi ham petroldeki düşüş ise %0.2, %0.37, 58 dolar 51 sentten geçiyor.
Bu otelde canavarlar var. Burası perili. Bak istersen kalabilirsin, istersen bedava.
Böyle şimdi masasına geçeceğiz.
Ama sadece otelde kalma riskini almak istiyorsan. Öf. Tamam.
Yatırımın yolu Akbank.
Ah. Ayrıca yeri keşfederken meydana gelen her garip etkinliği yazmak için bunu al.
Seans notları bugün kalabalık çünkü kapalı, gelişmeler var.
Ne verdi ki anlamadım. Defter verdi herhalde.
Yine aracı kurumlardan her zaman olduğu gibi
Tıt.
başlıklar var. İstiyorsan önce zaman bu detaylara da girelim.
Kat 5. Tamamdır, geldim. Hayır, dostum burasının hali ne böyle?
Yakın olduğumuz yerlere yakınız aslında.
Dün işte güzel bir başlangıç yaptık Aralık ayına.
Heh.
Evet.
Hem haftaya hem Aralık ayına güzel bir başlangıç yaptık.
Tamam. Sadece boya mı?
Kasım ayını değerlendirirken
Yani beni kandırmışlar mıydı? Neyse bir şey olmaz. Ah, zemin kırılmış. Buradan acil bir şekilde geçmem gerek.
Kasım ayının kapatmasını belirttik. Aralık ayına iyi başlaması buraya ilişkin ümitleri biraz arttırdı.
Oo, burası farklı. Demek ki burada bir şey düşecek gibi hissediyorum.
Hem Merkez Bankası'na ilişkin enflasyon beklentilerini aşağı yönlü revize edilmesi,
Çabuk atlamam gerek.
kur beklentini aşağı yönlü revize edilmesi, para politikası faizinin de beklentilerini aşağı yönlü
Kesinlikle düşeceğim demiştim.
Anahtar nerede?
Sürdürüleceğine ilişkin bir alan açtı.
Burada değil.
Bu alanın borsaya yaradığını söyleyebiliriz.
Burada değil. Burada kesinlikle değil.
Bugün biraz öyle banka hisselerinin dün açıklanması sonrası biraz orada kar satışları var.
Aha, buldum. Belki sahte anahtarı diye şuraya bakacağım.
Buna rağmen ama 10.100 üzerinde tutunması endeksin gücünü koruduğunu işaret ediyor diyebiliriz.
Doğru anahtarmış. Tamam, güzel.
Aralık ayında genelde borsada
Dostum burası neresi?
yatırımcının sevdiği aylardan.
Burası gerçekten de periliymiş.
Hızlı yükselişle tamamlar. Son 5 yılın verilerine baktık biz. Son 5 yılın 4'ünde yükseliş yaşanılmış ve bu yükselişin ortalaması %2,5, %4,8.
Çabuk buradan kurtulmam lazım. Burada havada uçan şeyler de ne böyle?
Peki bu yükselişleri endeks bazında şöyle ana endeks bazında incelediğimizde mali endeksinin
Sadece bir şeyleri sallıyorum ama bilmiyorum. Hiçbir şey anlamadım.
%9, %9 civarında, teknoloji %2,8, hizmetler 2,4, sanayi %4,5 civarında.
Sanırım bunlara değmemem lazım. Aa, dostum, dostum çabuk.
Yani genelde Aralık ayı rallileri
Tamam. Bunlar galiba perilerin döktüğü sıvılar.
endekslerin Ekim ayı da benzer. Ekim ayında BIST endeksi negatif kapatırken bankacılık endeksi %6'nın üzerinde bir rally yapmış Peki
Adam bir tane de bisküvi verdi. Ne alaka? Dostum. Hayır, arkamda bir tsunami gibi bir şey var.
dikkatli önemli çünkü banka hisselerinin ağırlığı endeks üzerinde ciddi bir şekilde azaldı.
Kandırmam lazım. Mükemmel.
Öyle ki piyasa değeri defter değeri bazında baktığımız zaman birim bile altında hareket ediyordu.
Şimdi sadece onun arkasından gideceğim.
6 birim bir birim bile altında olduğu dönemler vardı.
Evet. Burası çok korkutucu.
Bunları bugün de gösterdi.
Buradan hemen geçmem lazım.
Dolayısıyla endeks üzerinde ağırlıkların azalması
Aa, mükemmel bir koridor. Buradan...
bunun dışında bir süre aslında banka hisseleri rally yapsa bile endeksi yukarıya taşıdı.
Hayır, arkamda hayalet var. Bunlar beni yavaşlatabilir veya takılıp düşebilirim.
Kredi endeksi üzerinde ağırlığın düşmesi var.
Arkamda çok kötü bir hayalet var. Çabuk ona yakalanmamam lazım.
O da yılbaşından sonra %200
Ay, ödüm koptu ya.
küresel piyasaların dalgalanmanın da etkisiyle
Merhaba, buraya gelmeni beklemiyordum dostum. Devam et, keşfetmeye devam et. Daha sonra konuşuruz.
Galatasaray bugün
Aç ya kapıyı, ödümü patlattın seni pislik. Ne? Bana da boşuna bisküvi vermiş.
bunun dışında bu Aralık ayına ilişkin söyleyebileceğimiz dediğim gibi bu ayın 10'unda Fed'in faiz arttırma kararı, 19'unda
Heh, yedim bisküviyi de. Hemen kat 5'ten 7'ye gitmem lazım. Dıdıt.
faiz indirimi kararı sonrası biraz böyle
Kat 7.
o dönem
Mükemmel.
paylaşımız olumlu mümkün gibi görünüyordu ama tabii bu
Aa dostum, çok yapışkan. Ha, hayır, bana ateş etme dostum.
bu sene de aynı şekilde olacağı anlamına gelmez ama olarak buna işaret ediyor.
Ben masumum. Kaçmam lazım. Bu buton da ne böyle ve burada adamın tuttuğu silah var.
Bir de bizim piyasaları bu gündemle destekleyen
Bassam mı? Korkuyorum. Ya alttan bir şey çıkarsa bastım.
Mayıs ayında 18 tahminleri gördük.
aynen Evet, yani burada çok
Aa, burayı açıyormuş. Mükemmel.
hem şirkete hem bankalara Türkiye
Elimi yakarım diye çok korkuyorum.
bunları da
Bazen yanlışlıkla ateş butonuna basıyorum.
uygun maliyetlerle yapabiliyoruz.
Bir dakika. Bununla bu yapışkan yeri kırabilir miyim acaba? Ya da eritebilir miyim?
Bu anlamda olumlu.
Vay canına, işe yaradı. Dostum bu da ne? Bu bir slime. Slime adam. Dostum babası geldi. Hayır. Hem de kılıçlı. Bana saldırmak üzere. Hayır, bana saldırıyor. Dostum. Tamam. Onu da öldürdüm. Mükemmel. Şimdi elimden tek yapmam şey bu silahı bırakmak. Bu çok tehlikeli. Ve buralardan geçmem lazım.
İzmir'de.
Buralar çok ilginç.
Olumsuz tarafta ise
Aa dostum. Çok yapışkan. Aa, kurtuldum. Tamam. Kurtuldum.
Piyasa yönü etkisi yorumlarda değil.
Tamam. Kurtuldum.
Yüzde ilgili
Bir şekilde kurtuldum. Ama nasıl kurtulduğumu da bilmiyorum. Burası çok tehlikeli. Aa! Git şuraya. Git. Tamam. Kurtuldum. Mükemmel.
böyle söz konusu olmak
Burası... Periler neden burayı yaptı ve bu zemin neden böyle yapışkan dolu? Ya yine şuraya bir gitmem lazım. Dostum ya.
bunu takip ediyor. Beklentileri konuştuk zaten.
Neden böyle bir yer var? Neden böyle bir yer var? Neden böyle bir otel var?
Devam ediyor.
Dışarı çıkıp görmek istemiyorum. Bin kere bu yere düşüyorum ve kurtuluyorum.
Bu kadar diyebiliriz.
Şu an çok, çok tehlikeli bir şey yapıyorum. Bir dakika, aklıma mükemmel bir fikir geldi. İkisinin de ortasına atlarsam ne olur? Çok merak ediyorum. Ah. Tamam. Aa, zıplayamadım. Yine kurtulmaya çalıştım ve kurtuluyorum. Tamam, kurtuldum. Burası çok gıcık. Tamam. Sadece buranın ortasına atlayacağım ve böyle. Tamam. Mükemmel. Ne kadar gıcık bir yerde orası. Burada anahtar. Buralarda hiç anahtar yok. Anahtar nerede o zaman? Aa, burası kilitli değilmiş. Burada sandık var. Belki bunun içinden bir sürü altın çıkabilir. Aa, kıt kıt. Aa, bacağımı kırdım zannettim ya bir anda. Bu neymiş böyle? Kanca galiba. Aynen kanca.
İyi oynamaya yaptığını
Lazer koymuş bir de resepsiyon. Bu resepsiyonun gerçek yüzünü görmek istiyorum. Bir ilk başta böyle bir gözleri kırmızı gibi kırmızılı mırmızılı bir şeydi. Sonra böyle kafasını ikiye yanına salladı ve düzeldi. Cidden gerçek yüzü bunun çok garip gibi geliyor. Bu kolay, tamam. Şu sallanan şeylere gıcık oluyorum. Aa, ödüm koptu ya. Tırman. Tamam. Kanca sayesinde tırmanmayı başardım.
Kasım'da ve Aralık enflasyonu iyi rakamlar.
Neyse ki kancam var. Kancam sayesinde tırmanabilirim.
Ziyade seyredecek yönlü daha rakamlara doğru kaydığından
Tutuna tutuna zorla yaptım.
konjonktürde aslında
Aa. Havalandırma şeyi pisliği seni.
burada 1.20'nin altı ki benim beklentime biraz daha iyi.
Çabuk. Oh dostum, zıpladım, zıpladım, zıpladım. Oh. Zıpladım. Vay canına. Ah. Lazer tarafından vuruldum. Çok gıcık.
Yorumu böyle efendim.
Yine buradan mı zıplayacağım? Bir şekilde kancayla yanlışlıkla orayı bir yere falan basmışım ama nereye bastığımı da bilmiyorum. Şimdi şöyle.
Önem arz ediyor. Yarın
Hadi bakalım. Burada bir kapı var.
konuştuk zaten.
Kilitli. Sanırım buralardan bir yerlerden açacağım kapıyı. Burada bir lazer var. Tamam.
Çok önemli. Burada bir genişleme oluyor. Yaşanabiliyor ama
Evet, şimdi şöyle. O sesler de nedir ya? Diyor. Değişik böyle. Sana oteldeki resepsiyon yine değişik değişik hareketler yapıyor. Aa dostum. Buralar çok zor. Oteldeki resepsiyon ne kadar gıcık ya. Ne oluyor? O yumuşak tabaka sayesinde korundum.
Avrupa'daki toparlanmayı dört gözle
Hadi bakalım. Şuraya kitabı okutacağım. Tamam. Aa, kendimi iyi hissetmiyorum ya. Aa. <gasps> Resepsiyon. Seni pis resepsiyon. Senin gerçek yüzünü öğrendim. Neden bu kadar erken geliyor?
Türkiye üzerine baktığımızda
Buradaki herkes seni o kadar çok sevdi ki şimdi gidersen kendini terk etmiş olacaklar.
yukarı yönlü
O zaman neden sonsuza kadar bu otelde kalmıyorsun? Hayır, hayır, hayır. Hayır, sonsuza kadar kalmak istemiyorum. Hayır. Dostum, dostum, dostum. Hayır, arkamdan geliyor. Çabuk. O silah. O tehlikeli silah. Çabuk, çabuk. Bana yardım etmelisin bu kere dostum. Bu kere bana gerçekten yardım etmelisin. Çabuk, çabuk. Dostum, dostum, hayır. Tamam. Tamam. Sizi bir daha çalacağım. Sizi bir daha çalacağım. Tamam. Lütfen gelme. Lütfen gelme. Hadi Tamam. Buranın da sağlığı sıfır oldu. Geliyor. Geliyor. Tamam. Şuradan şöyle atladım. Bundan kurtuldum. Zile basmam gerek. Tamam. Mükemmel bir şekilde zile bastım. Şimdi sadece amacım şuradaki kapıyı açmak olacak. Çabuk. Elleri hiçbir yere yakalamamam lazım. Gelme dostum. Oraya gelmene izin vermeyeceğim. Gelemiyor. Gelemiyor, tamam. Gelemiyor, harika bir şey bu. Tamam, kurtul. Kaç. Kaçmam lazım. <gasps> Otelin dış görünüşüne bak, çok kötü. Sadece bu ormanda bahçemi bulacağım. Ve sonra da evime gideceğim.
Sürdürülmesi gerektiği ve enflasyonun kalıcılıkta sağlanması için yeniden yerleştirilmesi gerektiği de burada belirtilmiş.
Şurada yine de değişik değişik sıvılar var. Bunlara dokunmamam lazım. Şöyle.
Merkez Bankası'nın politika faizinin 2026 sonunda 25'e %25'e inebileceği tahmini yapılmış.
Aha, o çitler. O çitler. Dostum. Bu benim kendi bahçem mi?
Aşağı yukarı genelde analistlerin beklentileri enflasyon
Lütfen. Lütfen benim bahçem olsun. Yaşasın benim bahçem. Yaşasın, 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 yaşasın.
2026'dan sonrasında 20 civarında bir enflasyon olursa 25 civarında da bir politika faizi makul gibi görünüyor.
Şimdi sadece ailemin evine dönmem gerek. Şuradan şöyle
Enflasyon beklentisi daha yukarıda olanlar burayı da biraz daha yukarı çıkabiliyorlar tahminlerinde.
geçmem lazım. Tamam.
Burada bu da süreci tabii biraz hızlandırıyor.
Aa, dostum sonunda eve geldim.
Dolayısıyla eğer 2018'derse
Tak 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 tak.
2026'dan
Kapı kendiliğinden açıldı. Hayır, burası da perili olmasın lütfen.
gram altına inmesiyle birlikte
Tamam. Merhaba ailem. Ya bugün çok acıktım ya. Bir hamburger. Şöyle bir tane cheese mis falan filan. Şundan. Bir tane de kek. Noodle var mı noodle? Noodle yemek istiyorum ben.
Yani sektör temsilcileri şikayetlerinde bulunuyor.
Noodle yokmuş ya içeride.
Büyüme
Aa, burada oğluma aldığım geyik oyuncağı var. Ya otel çok kötüydü ya. En iyisi bence evde kalmak.
devam ediyor. Modeller araştırmalar oluyor.
Şöyle. Yiyeyim hepsini. Tamam, bunu bitirdim.
Ama otomatik
Oy, taco köfteli möfteli. Mükemmel lezzetli.
Can I have cheeseburger, please?
Sırada hamburger. Anne, hamburgeri hazırladığın için teşekkür ederim. Neyse.
Cheeseburger, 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 cheeseburger.
Oh tamam. Ya biz en iyisi evde kalmak ya bence. Televizyonu da izlersin. Mükemmel, mükemmel.
1985 Ticaret pazarı 10 yıllık ortalama satışlarına göre %50
Gidip de şöyle bilgisayardan video çekeyim. Çakma siteden Roblox artı Stumble Guys.
Yine Kasım ayında ortalama satışları ise
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çakma siteden Stumble Guys oynuyoruz.
bir yan yana göre artarak %1,5 göstermiş.
İşte bugün sizlerle birlikte falan filan öyle şeyler yapıyoruz.
91 bin gerçekleşti.
Arkadaşlar otelde kalmayın.
Bir önceki aya göre %4'te sadece %20 bin civarındaymış.
Sizin oteliniz kendi evinizdir arkadaşlar.
Oranın biraz altında ama yine yaklaşıyor.
Öyle otelde perili melli falan filan bir şeyler yok ama otel sizin eviniz değildir arkadaşlar.
Tüpraş otomobilde ise %20'nin üstüne olan otomobil bazı Ocak ayı 2011'e göre satışlarında 320 bin adede ulaşmış.
Otelde belki yani bak arkadaşlar. Şimdi şöyle
Bu da 350 bin dönemine göre oldukça iyi bir rakam.
otelde mesela sizin resepsiyoncu, yani bu gördüğünüz o pisliğin bir resepsiyoncusu zaten. Şimdi resepsiyoncu sizi işte bir odaya gönderdi, tamam mı?
20'ye Son satış
Resepsiyoncu bir odaya gönderdi size. Siz orada yatıyorsunuz, oyun oynuyorsunuz.
tavsiyeleri aldı elinde.
İşte arkadaşlar daha önce birisi de o odaya geldi ve yattı, oyun oynadı, keyfine baktı. Ve siz de o adamın ve siz de o adamın eline sürdüklerine, onu yaptıklarına, şunu yaptıklarına, bunu yaptıklarına kendi elinize her yerinizi sürüyorsunuz arkadaşlar. Bu sayede virüs kapmış oluyorsunuz.
Üretim noktasında belki hikayeleri duyacağımız
Bence arkadaşlar siz kendi evinizde durun. En iyisi arkadaşlar.
elektrikli araçlar segmentinde
Görüşürüz. Size böyle bir hikaye yapmak istemiştim. Umarım beğenmişsinizdir. Yorum yazmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. 41 tane abone olduk arkadaşlar.
Elektrikli araçlara, hibrit araçlara yönelik.
Desteğiniz için çok çok ama çok teşekkür ediyorum.
O
Bay bay.
istersen o noktaya doğru.